Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Velillahil hamd. Allah'ım sana iman ederek, ahdimize vefa göstererek, davetine icabet ederek beytine geldik, haremine geldik. Beyt senin beytin, harem senin haremin, kul senin kulun, ben de senin kulunum ya Rabbi. Allah'ım bizi bağışla ya Rabbi. Bize merhamet eyle ya Rabbi. Bize mağfiret eyle ya Rabbi. Bize hidayet ve istikamet ver ya Rabbi. Ölünceye kadar sana kul olmayı, sana köle olmayı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e layık ümmet olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmeyi, onun yolundan gitmeyi, onun derdiyle dertlenmeyi, onun fikriyle fikirlenmeyi, onun ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bize bu güzel yerleri gösterdiğin gibi neslimize de göster ya Rabbi. Buraya gelmek isteyen herkese, buraya gelmek isteyen herkese ya Rabbi, beytine, haremine davet et ya Rabbi. Benden dua bekleyenlerin bütün hayırlı muratlarını ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bana dua edenlerin dualarını kabul eyle. Benden dua bekleyenlerin dualarını kabul eyle. Hayırlı muratlarını ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri duasız bırakma ya Rabbi. Her daim seni zikretmeyi, her daim sana şükretmeyi, her daim sana dua etmeyi, her daim sana hamd etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi beni ölünceye kadar sana itaat eden, ölünceye kadar senin emirlerini yaşayan, son nefeste sana şehadetle gelen kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım yeryüzünde ne kadar insan ve cin varsa tamamına hidayet ver ya Rabbi. Kıyametin sabahına kadar gelecek tüm insanlara ve cinlere hidayet ver ya Rabbi. Allah'ım bize Mekke'nin, Kabe'nin, Beytullah'ın büyüklüğünün azametini kalbimize koy ya Rabbi. Sevgisini arttır ya Rabbi. Muhabbetini arttır ya Rabbi. Hürmetle, edeple hizmet edebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, kamil imanlarımızı kamil eyle. Amellerimizi salih eyle. Ya Rabbi bizi yoldan şaşırtma ya Rabbi. Bizi sırat-ı müstakim üzerinde yürüyen kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım kendisine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet ya Rabbi. Sapmışların yoluna değil, yoldan çıkmışların yoluna değil, perişan olmuşların yoluna değil ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Kur'an-ı Kerim'de beyan ettiğin gibi, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ya Rabbi bu ayete göre emrolunduğun gibi dosdoğru olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dosdoğru bir hayat yaşamayı, dosdoğru bir insan olmayı, dosdoğru bir şekilde yarın mahşer gününde haşr olmayı bizlere nasip eyle.
Allah'ım hatalarımızı affeyle, günahlarımızı bağışla, bizlere merhamet eyle, bizlere mağfiret eyle ya Rabbi, bizlere hidayet ver ya Rabbi, bizlere istikamet ver ya Rabbi. Allah'ım bizlere aciziz, muhtacız, günahkarız, zayıfız ya Rabbi. Allah'ım sen Sattar isminin hürmetine bütün hatalarımızı, bütün günahlarımızı ört ya Rabbi. Bütün kusurlarımızı ört ya Rabbi. Bize yanlışlarımızı ört ya Rabbi. Allah'ım Rahman ve Rahim olan sıfatın adına bizlere rahmetinle ve merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kainatın yegane sahibi sensin ya Rabbi. Malın, mülkün, makamın tek sahibi sensin ya Rabbi. Dünyayı yaratan ve yaşatan ve yöneten sensin ya Rabbi. Allah'ım bizler muhtacız, bizler zayıfız, bizler aciziz. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi beni bağışla, annemi babamı bağışla, bütün din kardeşlerimi, bütün Müslüman kardeşlerimi bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere dünyada ve ahirette berat ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada ve ahirette beraat ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi yarın mahşer gününde rezil ve rüsvay eyleme ya Rabbi. Yarın mahşer gününde peygamberlerin huzurunda bizi rezil ve rüsvay eyleme ya Rabbi. Yarın mahşer gününde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne bakacak mükemmel bir yüz, pak temiz bir yüz nasip eyle ya Rabbi. Yarın mahşer gününde insanlara karşı bizi mahcup, mahzun eyleme ya Rabbi. Bizleri rezil ve rüsvay ol eyleme ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım buraya gelirken kardeşlerim emanet gönderdiler, selam gönderdiler, dua gönderdiler, hatmi şerifler gönderdiler, Yasin-i şerifler gönderdiler ve özel hususi dua istediler. Dediler ki, dediler ki bize dua edin, Rabbimiz bizi de çağırsın. Ey Rabbim sen o kullarını da çağır ya Rabbi. Onların da buraya gelmesini, burada tavaflar yapmasını, umreler yapmasını, sayıların yapmasını, Hacer-i Esved'i, Makamı İbrahim'i ziyaret etmelerini nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım buraya gelirken eşim dua istedi, evlatlarım dua istedi, annem babam dua istedi, kardeşlerim dua istedi ya Rab. Ya Rabbi Allah'ım sen tamamına hidayet ihsan eyle. Sen tamamının hayırlı muratlarını ihsan eyle. Gönüllerinde olan bütün hayırlı muratlarını ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım bütün ibadet ve amellerimizi kabul eyle. Eksiklerimizle beraber, yanlışlarımızla beraber, beraber bizlere kabul eyle ya Rabbi. Bizleri ölünceye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmeyi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin derdiyle dertlenmeyi, onun fikriyle fikirlenmeyi, onun güzel ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım hastalarımız var. Ya Rabbi hastalarımız var. Hastanelerde yatan, üniteye bağlı olan, yoğun bakımda olan, evlerinde olan, özellikle hususen ismen dua etmemi istedikleri İstenilen hastalarımız var ya Rabbi. Allah'ım sen Şafi isminin hürmetine bütün hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Sen Şafi isminin hürmetine bütün hastalarımıza şifalar ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Kalıcı şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dertli kullarım var ya Rabbi. Ya Rabbi dertli kullarına devalar ihsan eyle. Borçlu kullarım var ya Rabbi. Borçlu kullarına edalar ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. İşleri bozuk, işleri bozulmuş Müslüman din kardeşlerim var ya Rabbi. Sen işlerini düzelt ya Rabbi. Dara girmiş, zora girmiş din kardeşlerim var ya Rabbi. Darlığını, zorluğunu gider ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım Mekke'ye Medine'ye gelmek isteyen, hac ve umre yapmak isteyen kardeşlerim var ya Rabbi. Sen hac ve umre ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım bu sene haccı kıran var. Bu sene haccı kırana beni kabul eyle ya Rabbi. Neslimi kabul eyle ya Rabbi. Zürriyetimi kabul eyle ya Rabbi. Bütün Müslüman, bütün din kardeşlerimi kabul eyle ya Rabbi. Buraya gelmek isteyen herkese buraya gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Burada en güzel şekilde ibadet etmeyi, en güzel şekilde dua etmeyi, en güzel şekilde sana ibadet etmeyi, en güzel şekilde kulluk görevini, ahdini tazelemeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım sen Rahmansın, sen Rahimsin, sen Meliksin ya Rabbi, sen mülkün tek sahibisin ya Rabbi, sen padişahların padişahısın ya Rabbi. Senin yanında zor olan hiçbir şey yok ya Rabbi. Ya Rabbi günlük hadis grubumuzda, günlük tesbihat grubumuzda, günlük Kur'an-ı Kerim okuma grubumuzda, günlük çalışmalarımızda, günlük faaliyetlerimizde ve bunun dışında olan Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da olan bütün kardeşlerimize selam ihsan ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Bütün kardeşlerimizi buraya kabul eyle ya Rabbi. Gerek Facebook üzerinden bütün gruplardan yazan arkadaşlara özellikle hususen selam olsun. Ya Rabbi onları da buraya kabul eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette bizi affeyle, bizleri bağışla ya Rabbi. Rızkımızı kolay eyle, ömrümüzü hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi rızkımızı kolay eyle, ömrümüzü hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. Her daim ikram sahibi olmayı nasip et ya Rabbi. Kam, imanımızı kamil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi imanımızı kamil eyle ya Rabbi. Son nefeste şehadetle sana gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Son nefeste şehadetle sana gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım hakkıyla kılınan namazlar ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabul olunmuş namazlar kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Kabul olunmuş namazlar kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yüzüne çarpılan namazdan, hata namazdan sana sığınıyorum ya Rabbi. Yüzüne çarpan namazdan sana sığınıyorum ya Rabbi. Hakkıyla kılınan namazlar ihsan eyle. Kabul olunmuş namazlar kılabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabul olunmuş namazlar kılabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlmi halimizi öğrenip, ilmi halimizi öğrenip amel yapmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi güzel ahlak sahibi olmayı nasip eyle, ihlaslı olmayı nasip eyle ve ömür, ömrümüz boyunca din için çalışmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Allah'ım bütün dünyaya gelen evlatlarımızı hafız hafize eyle, alim alime eyle. Bugün vefat edenlerin kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar kabirde yatan bütün insanlarımızın kabirlerini nur eyle. Tüm Müslüman din kardeşlerimize, tüm Müslüman din kardeşlerimizin kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Allah'ım bize her türlü şerden, her türlü fitneden, her türlü haramdan, her türlü günahtan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi Mekke Medine yolunda, hizmetinde daimi eyle ya Rabbi. Sana en güzel şekilde ibadet etmeyi, en güzel şekilde itaat etmek için bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım ben güçsüzüm, bizler güçsüzüz, bizlere güç nasip et ya Rabbi. Sana ibadet etmek için bizlere güç nasip et ya Rabbi. Bizler cimriyiz, bizlere cömertlik nasip et ya Rabbi. Bizler, bizler sertiz, bizlere yumuşaklık ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım buradan beraatini alarak dönmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Buradan beraatini alarak bizlere dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi beytinden, hareminden senin misafirin iken sana yakışan misafirine ikram etmektir ya Rab. Misafire yakışan misafir gibi davranmaktır. Allah'ım ben misafir gibi davranamayabilirim. Ben haddimi aşabilirim. Ben yanlış yapabilirim. Ben günah işleyebilirim. Ben kusurlu olabilirim Allah'ım. Ama sen kusursuzsun ya Rabbi. Sen padişahların padişahısın ya Rabbi. Sen cömertlerin cömertisin ya Rabbi. Sen kuluna ikram etmekten asla geri durmazsın ya Rabbi. Ya Rabbi sana yakışan ikram etmendir. Ya Rabbi bu kuluna da beraat ikram eyle. Bu kuluna ve buradaki bütün kullarına beraat ikram eyle. Ve dünyanın çeşitli yerlerinde yaşayan bütün Müslüman din kardeşlerimizin beraatlarını ihsan ve ikram eyle. Annemi, babamı, kardeşlerimi, abilerimi, teyzelerimi, halalarımı, dayılarımı, beni tanıyan, tanımayan, bilen, bilmeyen bütün Müslüman din kardeşlerimi beytine, haremine kabul eyle ya Rabbi. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.